Hak ettiği yeri buldu diyelim aslında biz o araca. Herkese merhaba. Ben Hyundai Kamer Plaza'dan otomotiv danışmanınız Eyüp Özbek. Bugün sizlerle iki bin yirmi beş yılı Ocak ayını gözdesi seçelim istedik. Aslında biz o ayın gözdesini geçen sene, yani iki bin yirmi dört yılında, bundan da çok uzak değil, Aralık ayıydı. Yani bir ay öncesinde yılın gözdesi seçmiştik ve gerçekten hak ettiğini de kanıtladı. Rekorlar kırdı. Kendi segmentinde en çok satan araçlarımızdan bir tanesi, hatta aracımız oldu diyebilirim. Neden bu kadar sevildi? Niye bu kadar önem verildi ona? O araç niye insanlara ulaşmak için bu kadar mücadele etti? Aslında çok da mücadele etmedi. Bol bol da geldi, bol bol da sahiplendirdik. Piyasada çokça da görüyorsunuz artık. Hak ettiği yeri buldu diyelim aslında biz o araca. O araç Bayon'da efendim. Bayon'un bütün versiyonları, özellikle Style ve Elite paketi, özellikle Style paketi. Orta paket olmasına rağmen dolu bir araçta. Onlardan bahsedeceğim. Böyle heyecanlıyım, hemen anlatmak istiyorum ama her şeye başlamadan önce duamızı edelim. Videolarımızı beğenen, paylaşan, kanalımıza abone olan herkesin ama herkesin yepyeni bir otomobili olsun. Gönlündeki marka modeli olsun. Tez zamanda olsun ama Kamer Plaza'nın olsun diyorum. Ve Bayon güzellemesi videomuza başlıyorum efendim. Arkamda Style paketi var aracın. Biri beyaz, biri de mangrove yeşili. İkisi de satılmış, sahibini bekleyen araçlar. Muhtemelen ya bugün ya da pazartesi günü teslimatı olacak araçlarımız. Peki elinizde Bayon yok mu diye soracak olursanız iki bin yirmi dört model olarak Bayon'umuz kalmadı. Onu zaten Aralık ayının sonuna doğru bitirmiştik. Şimdi iki bin yirmi beş modelleri gelecek, kotamızda var. Hatta elit versiyonu azdı zaten, iki üç taneydi, onlar bitti. Style'ından gelecek araçlarımız var. Eğer ulaşmak istiyorsanız, bir Bayon sahibi olmak istiyorsanız, hem de yeni model bir Bayon sahibi, iki bin yirmi beş yılı model yılıyla gelmiş bir Bayon sahibi olmak istiyorsanız bize ulaşabilirsiniz ya da en yakın Hyundai bayisine ulaşabilirsiniz diyorum. Ve Bayon'un Style paketinden bir tık bahsetmek istiyorum size. iki bin yirmi beş yılında üretilen versiyonlarında aslında çok değişiklik yok. Hemen hemen aynı araba. Görsel olarak birebir aynı. Donanım olarak çok küçük bir fark var. Ondan bahsedeceğim ama hızlıca şöyle biraz donanımdan bahsedeyim istiyorum. Bir kere aracımızda elektrikli katlanır yan aynalar standart olarak geliyordu iki versiyonunda. Yani Style ve Elite versiyonunda, Jump'ta yoktu bu özellik. Sunroof yine bu iki versiyonda ortak özellik olarak geliyor. Yine aracımızda on nokta yirmi beş inçlik bir geri görüş ekranı, navigasyon özellikli, hayalet ekran, şerit takip ve çarpışma önleyici sistem. Bu son söylediğim hayalet ekran, şerit takip ve çarpışma önleyici sistem makyajlı kasayla birlikte gelmişti araca. Makyajsız iki bin yirmi dört yılı makyajsız kasada bu donanım yoktu. O ince noktaya dikkat edin lütfen. Çünkü ikinci elde de bu arabalar alınıyor, satılıyor. En azından izleyenler aradaki farkı bilsinler. iki bin yirmi dört yılı benimki en son çıkanı demeyin, o olmayabilir, ona dikkat edin. <laughs> Onu söyledik. Deri direksiyon, hız sabitleyici yine bu araçta standart gelen donanım özelliklerindendi. Ha bu arada şerit takip çarpışma önleyici sistem ve hayalet ekran jump paketinden itibaren var bu araçta. Şimdi böyle anlattıkça anlattıkça araç niye ayın gözdesi ya da yılın gözdesi oldu, neden bu kadar sevildi yavaş yavaş da anlamaya başlıyorsun. Yani giriş paketinde bile Güvenlikten ödün vermemiş bir araçtan bahsediyoruz. Altı hava yastığı bütün donanımlarında var bu aracın. Ebat ağır anlamında yine bütün donanımları aynı. Hatta jant paketi bile çelik jantla geliyordu bu aracın. Sadece on altı inç oluyordu. bir inç küçüktü buna göre. Mercekli e, halojen farlarınız, e, gündüz ledleriniz köşelerde e, vardı bu araçta. Arka park sensörü, yağmur ve far sensörü yine bu aracın style paketinin özellikleriydi. Dijital klima yine style paketinin özelliğiydi. Ambiyans aydınlatma özelliği vardı yine style paketinde. Ha, geldik buraya. iki bin yirmi dört model makyajlı kasalarda kablosuz telefon şarjı vardı. iki bin yirmi beş modellerde kablosuz telefon şarjımız yok. Ama kabloyla hızlı şarj edebileceğiniz bir alanınız hala mevcut. Yine arka koltuğa hitap eden bir kablolu e, Type-C çıkışlı bir hızlı şarj alanınız var. Bütün paketlerinde var bu arada. Bundan da bahsetmiş olduk. Arka stoplarda L E D olarak geliyordu efendim. Şimdi buradan bahsettikten sonra gelelim Elit paketine. Elit paketinde daha bunların üstüne ne koyulmuş acaba? Sunroof bile var bu arabada. Elektrikli katlanır yan ayna bile var dediğinizi duyar gibi oluyorum. O küçük dediğim nüans vardı ya, kablosuz telefon şarjı. Elite'de devam ediyor. O var. O bir fark olmuş oldu. Anahtarsız giriş ve anahtarsız çalıştırma özelliğiniz var. Ön farlar L E D olarak geliyor. Ön park sensörü var yine Elit paketinde. Koltuk kumaşlarının desenleri değişiyor. Daha sade ve komple siyaha dönük bir görüntü geliyordu araca. Ve kavşak dönüş asistanı dediğimiz, yani düz yolda giderken sol tarafa döneceğiniz zaman o kavşak esnasında, kavşaktan dönüş esnasında karşı şeritten size doğru gelen aracı siz görmeseniz araç algılıyordu. Böyle ekstra da bir güvenlik donanımı eklenmişti. Ama çarpışma önleyici sistem standart donanımıydı zaten. Şimdi bunları üst üste koyduğunuz zaman bir de aracın ebatlarıyla alakalı bir şeyler bahsetmek istiyorum. Hani bu kadar donanım alıyorsunuz. Orta paketinden bahsediyorum. Birçok donanım, sunroofundan, elektrik katlanı yan aynasından, geri görüş ekranından, navigasyonundan, hayalet ekranından daha birçok şeyine kadar aldığınız bir araçta. Bir de ailece kullandığınızı düşünüyorum. dört kişilik, beş kişilik bir ailesiniz. Oldukça geniş, segmentin en geniş bagajlarından birisine sahip oluyorsunuz. dört yüz on bir litrelik bir bagaj efendim. Biz bu bagajı denedik, kullandık. Biz bu bagaja kocaman kocaman valizler yerleştirdik. Yani bana mısın demedi efendim. Yani kamyonet gibi bir bagaja sahip. Yani baktığınız zaman tamam, bundan çok daha büyük bagajlar var. Segmentine göre kıyaslıyorum. Çünkü genelde e, böyle yorumlarda alıyoruz. Ya amma abarttın bagajı falan. Segmentine göre abartılmayı hak eden bir bagaj. Yine şöyle panzot katlama özelliğiyle kendinize doğru hafif çekip işte bu pratiklikler, işte bu bir takım şovlar <laughs> onu ayın, yılın gözdesi yapmış ve gerçekten de sevilen, beğenilen bir araç yapmıştı. Ha tabii ki bunda şunun da etkisi olmuştu. Biliyorsunuz yılın sonuna doğru ama onun çok az etkisi oldu. Ö T V'siz araçlardan bahsedeceğim. Çünkü çok son anda o geldi. Zaten oraya gelene kadar araba zaten çok sevilmiş ve çok da ciddi satış rakamlarına yakalamıştı. O belki bir tık daha üstüne kaymak olmuştu bu işin. Şimdi buraya bir şöyle düşünün. Evcil bir hayvanınız var. Kediniz ya da köpeğiniz var ya da benzer başka bir hayvan. Enteresan hayvanlar <laughs> besliyor artık insanlar.
Evet, buraya bir bagaj havuzu attığınızda artık evcil hayvanınız için de seyahatlerde kullanabileceği bir yaşam alanı yaratmış oluyorsunuz. Bence çok da güzel oluyor. Ya da panzot katlama özelliği sayesinde biliyorsunuz e, uzun taşımalar ya da yüklü bir şeyler götürüyorsanız bir yerlere panzotu çıkarıp bir yere koyduğunuzda genelde kaybolan, sonrasında büyük maliyetlerle tekrar ulaşılmaya çalışan bir parçaydı. Panzot ama özelliğiyle. Bu basit özellik aslında ama birçok şeye de faydası olmuş. Şöyle arka koltuğuna biraz oturmak istiyorum. Dediğim gibi üç dört kişilik bir ailesiniz ve böyle işte on ile yirmi yaşları arasında iki tane çocuğunuz var. Eğer çok çok iri değillerse, bir seksen bir seksen beş boyutlarındaysa en büyük olanı, yani bu araba dört kişilik bir aile için çok ideal bir donanıma sahip ve ideal bir ebata sahip. Şöyle ben normalde bir yetmiş ikilik birisiyim. Ön koltuğa da geçeceğim bu arada. Tabii ön koltuğu en öne çektin, geçtin arkaya falan gibi bir şeyler demeyin. Hiç böyle videoyu kesmeden ön koltuğa geçip onun da ne pozisyonda olduğunu göstereceğim size ki defalarca göstermiştik zaten. Yine Style paketinde bile sunroof'tan dışarı izleyerek seyahatlerinizi yapabileceğiniz harika bir araç. bir sıfır turbo destekli motora dönmüştü. Hızlı satışına sebep olan şeylerden birisi o olmuştu. Çünkü bir sıfır versiyonu çok isteniyordu ve bekleniyordu aracın. bir dört atmosferik versiyonu dört kişilik seyahatlerde belki rampada, çekişlerde falan birazcık sıkıntı yaşatabilirdi size. Yaşatmayabilirdi. Bu biraz bir önceki aracınızın performans alışkanlığıyla alakalı bir durumdu. Ben mesela i yirmi bir dört kullanıyorum. Gayet de güzel. Memnunum da aracımdan. Ama bir sıfırı tabii ki çok daha performans olarak iyi, insanların aradığı bir şeydi. Yakıt olarak bir kere geri çekmişti sizi. iki litreye yakın yakıt performansını geri çekmişti ve daha az maliyetlerle çok daha uzun yollara gidebiliyordunuz. Şimdi dediğim gibi videoyu hiç kesmeden geldim ön tarafa. Bakın efendim. Gayet de geride duran bir koltuktan bahsediyorum. Benden çok daha uzun birisi de otursa çok rahat bir şekilde oturabilir. Şunu demek istedik yani. Ön tarafa rahatlıkla otururken arka taraftaki uzun boylu kişiler de rahatlıkla sığabiliyordu. Bu çok önemli bir şey. Niye? B segmenti bir araç alıyorsunuz. Belki de mali, maddi durumlardan dolayı B segmenti bir araç alıyorsunuz. Hani çok yukarı çıkmak istemiyorsunuz ya da elinizdeki aracı sattınız, üstüne bir miktar daha koyup bir, bir S U V'ye binelim biz de dediniz. İşte o segmentteki S U V'lerdeki en büyük sorunlardan biri olduğu için bunun üstüne birazcık basmak istedim. Çünkü genelde B segmenti S U V'lerin arka koltuk diz ve baş mesafeleri çok küçük efendim. Birçoğuna binmiş bulunduk, bindik, gezdik, seyahatler ettik. Gerçekten çok bunaltıcı arka koltukları var. Ama Bayon'da böyle bir durum yok. Haliyle bize gelip Bayon'un arka koltuğunu deneyen kişiler ki genelde onu deniyorlar. Çünkü bu segment bakıyorsa arka koltuk darlığından şikayetçi hepsi. Bu araca bindiklerinde evet işte bu diyorlar ve araçta dediğim gibi bir sıfır turbo desteği, yedi ileri D C T şanzıman ve orta paketinde bile olan birçok donanımla işte o kişileri cezbediyor ve işte o cezbetmesi sayesinde de Hyundai doğru bir karar vermişti orada bir sıfıra geçmek ve aracı böyle bu ebatlarda yapmakla alakalı ve buraya bir B S U V sokmak bence çok akıllıca bir şeydi ve doğru bir karar vermişti. İşte o kararın da doğru olduğunu satış rakamlarından görüyoruz. İşte ondan dolayı da bu aracı güzellemek istedik. Hak ettiği değeri vermek istedik bu araca. Ve iki bin yirmi beş yılı Ocak ayı ayın gözdesi seçilen aracımız da Bayon olmuş oldu efendim. Böyle yanlardan böyle konfetiler monfetiler artık o senin işin <laughs> Ebrar diyorum.
Ve istersen yavaş yavaş böyle Bayon'u anlattığımız, Bayon'dan bahsettiğimiz, Bayon alıcılarını ya iyi ki de bu arabayı almışsın dedirtecek, almayanlara da ya biz bu arabayı bir düşünelim, biz bunu alalım dedirtecek bir video olduğunu düşünüyorum ve yavaş yavaş dualarla videomuzun da sonuna geliyorum. Ve diyorum ki her zamanki gibi videolarımızı beğenip paylaşan, kanalımıza abone olan herkesin ama herkesin yepyeni bir otomobili olsun, gönlündeki marka modeli olsun, tez zamanda olsun ama Kamer Plaza'nın olsun diyorum. Ben Hyundai Kamer Plaza'dan otomotiv danışmanınız Eyüp Özbek. Hyundai ile kalın, Kamer'le kalın, hoşça kalın.